Değerli izleyiciler, merhabalar. Malumunuz 2022 yılı içerisinde AFŞİN Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlık seçimleri var. Ve bu süreçte şu an adaylarımız var, çalışmalarına devam ediyorlar. Biz de bugün bu adaylardan Afşin'imizin güler yüzlü esnaflarımızdan İhsan İşbilir'i makamında ziyaret ettik ve neden aday olduğunu, başkan olduktan sonraki projelerini ve adaylık sürecindeki çalışmalarını, bundan sonra neler yapacaklarını biz konuşmak üzere bugün İhsan Bey'i ziyaret etmiş olduk. İhsan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Halil Bey.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizleri sormalı.
Hamdolsun yoğunluk aynı şekilde devam ediyoruz ama siz de bizlerden daha yoğunsunuz, fark ediyoruz efendim. Şöyle, ben öncelikle neden aday oldunuz onunla başlamak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Öncelikle tabii ki güzel Afşin'imizin güzel esnaflarına güzel hizmetler etmek için aday olduk.
Güzel.
İnşallah Rabbim orayı bize nasip ederse, esnaflarımız da bize teveccüh ederse, o yetkiyi verirse biz de en güzel şekliyle Afşin'imizin esnaflarına, Afşin'imize hizmet etmeye çalışacağız.
Güzel.
Zaten bu konuda da tecrübeliyiz. Güzel bir ekibimizle, güzel bir yönetimle güzel işlere talip olacağız.
İnşallah. Efendim şöyle, biz ne zaman aday olduk ve bu süreç ne kadar bir süreç geçti üzerinden?
Resmi açıklamamızı biz 2020 8. ayında yapmıştık. O günden bugüne kadar biz bu açıkladıktan sonra, resmi açıklamamızdan sonra resmi çalışmalarımıza başladık. Tabii ki öncesinden de açıklamadan önce de çalışmalarımız vardı tabii ki.
Aynen.
Ama 10 ay süreçten beridir esnaflarımızla iç içeyiz, ziyaretlerimiz, görüşmelerimiz her konuda devam ediyor.
Peki bu 10 aylık sürede neler yaptınız efendim?
10 aylık sürede öncelikle tabii ki yeni açmış esnaflarımızı ziyaret ettik.
Evet.
Hayırlı olsun ziyaretlerinde bulunduk. Onlara teşekkür ettik. Afşin'imize katkıda bulundukları için. Afşin'imize maddi olarak, manevi olarak, finansman olarak, gelir kaynağı olarak hem iş istihdamıyla hem kendilerinin kazanmasıyla alakalı onlara teşekkür ettik.
Evet.
Yine de yeni açmış esnaflarımıza ve diğer esnaflarımıza hizmetlerinden dolayı tabii ki bu konuda teşekkür ediyoruz.
Aynen. Tabii sizin özellikle bu adaylık süreci pandemi yasaklarına denk gelmesi sebebiyle de sosyal medyayı da kullanmak durumunda kaldınız. O nokta neler yaptınız?
Sosyal medyada tabii ki pandemiyle alakalı bilgilendirmelerde bulunduk. Devletimizin, hükümetimizin açıklamış olduğu kanunları, Esnaflarımıza duyurabilmek amacıyla sosyal medyadan olsun, basın yoluyla olsun, özellikle sizin yolunuzla olsun, bize çok yardımcı oluyorsunuz tabii ki bu konuda.
Evet. Başarılı. Eyvallah.
Allah razı olsun. Yani Afşin'imizin gerçekten
Eyvallah.
sesisiniz, görüntüsüsünüz, her şeysiniz.
Başlayacağım.
SMS yoluyla bilgilendirmelerde bulunduk zaman zaman. Facebook, Instagram, zaten biz açıklamamızı yaptıktan sonra esnaflarımızla alakalı bir sayfa kurduk. Tamamen esnaflarımıza alakalı. Benim yaptığım, gittiğim, geldiğim, gezdiğim onların hepsini bu sayfada paylaşarak ve işte kanunlar çıktıkça kanunları, pandemiyle alakalı bilgilendirmeleri bu sayfada hem Facebook'ta hem Instagram'da ve hem bizim kendi esnaflarımızın sayfasında yayınladık zaman zaman.
Hem oraya da esnaflarımızı ekleyerek en azından yani bir araya gelmiş olduk.
Tabii ki esnaflarımızı halen ekliyoruz zaten. Orası da bu bir başlangıç oldu. Yarın bir gün bu inşallah devam edecektir ve bütün şeyimizi oradan kullanacağız. Esnaflarla alakalı çalışmalarımızı, işlerimizi, esnaflarımızla işte paylaştıklarımızı, bütün her şeyimizi o sayfa inşallah ileride daha büyük bir sayfa oluşacak inşallah.
Aynen. Efendim bundan sonra ne yapmayı planlıyorsunuz? Çünkü seçime çok az bir zaman kaldı. Yani zaman daralıyor ve özellikle herkese ulaşabildik mi? Bu noktada bundan sonra neler yapmayı?
Her kişiye ulaşabildik mi? Tabii ki ne bu 10 ay zarfında her kişiye ulaşamadık. Öncelikle yeni açmış esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Bundan sonra da artık diğer esnaflarımıza bir proje içerisinde devam edeceğiz.
Evet.
Esnaflarımızı ziyaret edeceğiz. Zaten ediyoruz. Notlarımızı alıyoruz. Afşin'imize ne yapabiliriz? Afşin'imizin esnaflarına ne yapabiliriz? Afşin'imize nasıl bir katkı sağlayabiliriz? Bu konuda hepsini titizlikle yürütüyoruz.
Evet. Tabii değerli izleyiciler, İhsan Bey aynı zamanda bir üretici. Yani sucuk üretimi olsun, yoğurt üretimi olsun, buna benzer diğer bizim yöresel ürünlerimizin üretimi, paketlenmesi ve pazarlaması olsun. Bu noktada aynı zamanda esnaflar için de örnek teşkil edecek bir işletmeye sahipsiniz. Bu noktada üretimle alakalı söyleyecekleriniz var mıdır?
Teşekkür ederim. Ben hep şunu söylüyorum zaten Halil Bey, yani Afşin'imiz kesinlikle üretime yönelmesi gerekiyor. En büyük zaten Türkiye'mizde öyle olması gerekiyor. Ama biz bu şehirde yaşıyoruz. Afşin'imize kesinlikle üretimle alakalı adımlarımızı arkadaşlarımızla ve ben kendim olarak atıyoruz.
Evet.
Ama Allah'ım nasip ederse, esnafımız bu yetkiyi bize verirse, bizi teveccüh ederse benim en büyük birinci projelerimden bir tanesi üretimle alakalı.
Evet.
Üretimle alakalı olarak üretime çok önem veriyorum ben yani. İnşallah Afşin'imiz de bu konuda, her konuda üretimle alakalı bütün başarıları elde edeceğine inanıyorum. Zaten zaman zaman siz de bunları paylaşıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Teşekkür ederiz.
Aynen haber olarak geçiyoruz.
Yani duyuruyorsunuz Afşin'imize, Türkiye'mize, dünyamıza, yani dış da yaşayan memleketlerimize kadar ulaşıyorlar ve bizi oradan da seyrediyorlar.
Evet. Evet.
Afşin'imizi seyrediyorlar. Bizi de tebrik ediyorlar. Sizi tebrik ediyorlar.
Aynen.
Bu üretimle alakalı olsun, çalışmaları olanlara gerçekten güzel yorumlar, güzel haberler geliyor yani.
Aynen. Efendim 10 aylık bir sürede çalışmalarınızı yaptınız ve bundan sonra da 2022 yılı içerisinde seçim tarihi belirlenene kadar da bu çalışmalara devam edeceğinizi söylüyorsunuz. Esnaflarımıza vereceğimiz bir mesaj var mı bu süreçte?
Esnaflarımıza tabii ki bir pandemi dönemi yaşadık, yaşıyoruz da.
Evet.
İnşallah bunu en kısa zamanda çok az bir rakama indi zaten.
Aynen.
Bitmek üzere. Allah'ın izniyle bu pandemi biterse esnaflarımız daha feraha kavuşacak. Bu süreçte esnaflarımız gerçekten çok yıprandılar.
Evet.
Yani gıdayla alakalı olarak esnaflarımızda bir sıkıntı olmadı. Yani ben de gıda yaptığım için çok bir şey olmadı, yıpranıldı ama diğer esnaflarımız gerçekten yani çok uzun süre kapatıldı.
Aynen.
Esnaflarımız yani yeri geldi siftafsız evine gitti. Kazanç yönünde olsun, psikoloji yönünde olsun çok yıprandılar.
Aynen.
İnşallah bundan sonraki çalışmalarda da esnaflarımız güzel refaha ulaşır.
Evet.
Çalışmaları bundan sonra daha güzel.
Tabii bu süreçte kendilerine düşen vazifeler de var. Yani sosyal mesafe, maske, dezenfektan, hijyen, bu kuralları kendileri de uygulamalı ki bir daha onu yaşamayacak.
Zaten bu zamana kadar, bu pandemi dönemine kadar ben kendimce kendimle mukayese yaptığım için zaman zaman çok vakitlerimiz oldu.
Tabii. Evet.
Bütün halkımız, kamuoyumuz kendinde bir mukayese yaptı. Bu içerisinde de, bu mukayese içerisinde de neler yapabiliriz bundan sonra?
Elbette.
Hayatımıza nasıl devam edebiliriz? Bu pandemi zaten hayatımızdan çıkmayacak. Bize çok şeyler öğretti.
Evet.
Gerçekten çok şeyler öğretti. Bundan sonraki yapacağımız projeleri, çalışmalarımızı bunun üzerine de titizlikle yapmamız gerekiyor.
Aynen.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah.
Esnaflarımıza sağlıkla, sıhhatle, güzel kazançlarla, bol bereketli kazançlarla işlerine devam ederler inşallah.
İnşallah. Ben sorularımıza içtenlikle cevap verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir gün bizi burada misafir ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ne demek Halil Bey? Ben özellikle size teşekkür ediyorum. Gerçekten yani siz Afşin'imizin bir değerisiniz.
Baş tacısınız efendim.
Yani haber konusunda olsun, haberlerimizi titizlikle yürütüyorsunuz. Afşin'imizin her konuda yani A'dan Z'ye kadar Yani sırf işte şu haber olsun da bu haber olmasın. Cenazesinden, esnaflarımızın nöbetinden, işte en ufak bir yerde ne olmuşsa oradasınız. Hiç gitmediğiniz <laughs> bir yer yok yani. <laughs> Size özellikle teşekkür ediyorum.
Elhamdülillah elimizden geliyor.
Yani buradan basın yoluyla da size kendim ve şahsım adına, Afşin'imizin adına da teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Elimizden geliyor. Dua edin, daha fazla şeyler yapalım. Baş tacısınız efendim. Biz teşekkür ediyoruz.